Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Burası kadim bir şehir, bir başkent. Selçuklu'ya 200 yıldan fazla başkentlik yapmış, yönetimin olduğu bir şehir, sarayın olduğu bir şehir. Konya'nın genlerine işlemiş bir vaziyette. Yaşamından, kültüründen, yemeğinden, içmesinden, sosyal ve idari hayatın hepsine sirayet etmiş bir şehir. Yeşiliyle, tahılıyla, ovasıyla, hem dağlık bölgesiyle hem de ovalık bölgesiyle de şehrin, ülkemizin tam ortasında bir tahıl ambarı, bir sanayi şehri. Yani aslında buraya baktığımız zaman şu anda da bir sağlık da üssü. Her konuda Türkiye'nin önde gelen şehirlerinden olmayı başarmış köklü bir şehir. Ve bu köklü şehrin köklü bir ilçesi Meram'dayız işin açıkçası. Köklülüğü şuradan geliyor. Evliya Çelebi'yi hepimiz biliriz. Onun meşhur bir seyahatnamesi var. Dünya üzerinde yazılmış en önemli ve en büyük seyahatname olduğundan bahsedilir. 1650'li yıllarda yaşamış ve o dönem kaleme almış Evliya Çelebi bunu. Ve orada Meram'dan, Meram bağlarından bahsedilir. Yani Konya'da henüz Konya olarak anıldığında herhangi bir ilçe yapılanması olmadığı dönemlerde bile Meram bir bölge olarak aslında Konya'mızın Konyalılığı tarif ederken kullanılan bir tanımlama. Mıkla artık yani bizim evlerde bile neredeyse yapılmaz oldu. Şimdi şöyle yeni nesile yemek beğendirmek gerçekten zor. Özellikle böyle hızlı tüketimin olduğu zamanlarda evde yemek pişirme işi, evde çocuk varsa biraz çocuğa yönelik yapılıyor. Çocukların yiyebileceği tarzda. Anne ben bunu yemem, anne ben bunu yemem. Yemek seçiciler. Maalesef de çok da zorlaştı. Evin babası veya kocası olarak her istediğimizi evde pişirtemiyoruz. Bunun sebebi hanımın yapmadığından dolayı değil. Ya sadece siz yersiniz yapılan zaman veya hanımla çocuklar yemiyor bu sefer. Genel geçer herkesin beğeneceği bir şey yapılıyor. Mıhlama veya mıkla dediğimiz ağırlığı soğandan olan bir şey. Bizim menemene benzer biraz yapılış tarzıyla, hani o tavanın içinde ama ekmekle, biz bunu çatal veya kaşıkla değil ve elimizle yediğimiz, elimiz derken parmaklarımızla değil tabii, ekmeğimizle beraber yediğimiz çok lezzetli bir yemekti.
Mıkla Konya'nın hem dağlık bölgeleri hem ova olan bölgeleri var. Mıkla her tarafta bilinen, sevilen, kolay yapılabilen bir yemek. Geçtiğimiz ay bununla ilgili Büyükşehir Belediye'miz coğrafi işaret almış. Mıkla kelimesini duyar duymaz burnuma mıklanın kokusu geldi. Çünkü babaannemin çok fazla yaptığı bir yemekti. Neredeyse ayda birkaç kez yapılan, misafire de yapılan ya da acil bir durumda hızlı hazırlanabildiği için, kolay malzemeler olduğu için yapılabilen bir yemek olduğundan babaannem çok yapardı rahmetli. Direkt babaannemin yüzü gözümün önüne geldi ve mıklanın kokusunu aldım. İlginç bir şekilde <laughs> aldım ve eşime dedim ki ya mıkla diye bir yemek var. Tescil almış. Ben bunun adını 30 yıldır duymuyorum. Çocukluğumda yerdik bunu. 30-35 yıldır duymuyorum hiç ismini. Çok ilginç diye bahsettim. Akşam eve geç gittim. Eşim Konyalı değil. Tarifini bulup mıkla yemeği yapmış.
Biz çocukluğumuzda babaannem çok yapardı. Güzel bir yemekti, lezzetli. Babam da çok sever şimdi aynı zamanda. Öyle geleneksel bir yemek olarak yapıyoruz. Çok malzemeli olan bir yemek de değil. Soğan, patates, kıyma, salçayla oluşan, yumurtayla ana malzeme zaten yumurta. Biraz tereyağı ve sıvı yağla oluşan bir yemek. Güzel bir yemek yani kalıyor, akılda kalan bir yemek.
Mıhlada bazı yöreye göre, bizim yörelere göre etli, bazı yörelere göre patatesli yapıyorlar. Yani burada patatesi küp küp doğruyoruz, ince kıyılmış soğanla kavuruyoruz, hafif salça veriyoruz. Salça ve suyunu verdikten sonra demlenmeye bırakıyoruz. Pişmesini, suyun çekmesini sağlıyoruz. Ondan sonra yumurta kırıp sunumu yapıyoruz. İnsanlar severek tüketiyor. Bir de etli versiyonumuz vardır bunun. Tekrar aynı mantıkla soğanımızı etimizle birlikte, kıymamızla birlikte kavuruyoruz. Hafif salça veriyoruz. Salça verdikten sonra piştiğini tatlandırıyoruz tabii ki. Karabiber ve tuzla tatlandırıyoruz. Ondan sonra yumurtasını kullanıp kırıp biz şebit dediğimiz, yufka dediğimiz o ekmekte tüketimini sağlıyoruz.
Mıklayı ben şöyle biliyorum. Anam rahmetliden. Ben çocuğum. Bir gün muhtar çıktı geldi. Babam da var yanında. Jandarma geldi dedi. Bize yemek yapacaksın. Ya dedi ben ne yapayım filan dedi. Ya sen bulursun dedi. Mıkla olur mu dedi. Ya olmaz olur mu dediler. Anam mıklayı, o zaman mıkla bizim köyde kıymetli bir yemekmiş meğersem. Ben bunları sonra öğreniyorum. Yokluk zamanı, kıtlık zamanı. Mıklayı yapmış, götürdüler jandarmaya ağırladılar.
Yapımı basit ve aslında da ucuz ve maliyeti de düşük olan, ağırlığı soğan ve yağ olunca genelde ya bir yumurta hemen kırıp hemen 2 dakikada yapıp böyle o öğünü savuşturacak ama son derece de lezzetli bir yemek. Yani şimdi tadını bile unutmuşum, yani düşündüm, çok uzun zaman olmuş. Muhtemelen şimdi ben bunu hemen yapmam lazım.
Konya'nın işte Bozkır gibi, Hadim gibi dağ köylerinde de mıkla biliniyor. İşte Altınekin gibi ova köylerinde de mıkla biliniyor. Yani Konya'nın çok büyük coğrafyasının içinde her tarafta bilinen yemek. Kimi kıymayla yapıyor, kimi kuşbaşıyla yapıyor. Ama mantık aynı, basit. Tabii ki işte bamya çorbası gibi çok bilinen bir yemek olmasa da basit ama bence Konya kültürünü yansıtan bir yemek.
Konya'mızın bu yemeğiyle eskilere gidiyoruz. Çocukluğumuzu hatırlatıyor. O zamanki yaşadığımız her şeyi aklımıza getiren bir yemek. Yani yiyip tadılması gereken bir yemek olduğunu düşünüyorum. Konya'nın yemekleri gerçekten güzel. Biz bayramlarda olsun, özel günlerimizde olsun Konya yemeklerini hazırlarız yani. Bize gelen misafirler genelde Konya'ya has bu yemeklerimizi istiyorlar ve biz de hazırlıyoruz. İnsanlar da bunları yerken büyük bir keyif aldığını söylüyorlar. Biz de memnun oluyoruz.
Şöyle bir şey vardır Anadolu kültüründe. Kapınızı çalan, yani evinizin yanından geçen ya da mahallede geçen bir insanın hali hatırını sorduğunuzda ilk soracağınız iş açmışsınız. Yani bizim Anadolu kültürümüzde evimizde misafirler ayırıp doyurup tekrar memnun bu şekilde göndermek çok mutluluk veren bir şeydir. Coğrafi işaretli yemeğimiz mıhlanın en büyük önemli. Hemen o anda kısa bir sürede yapıp insanlara hizmet edebileceğimiz bir yemektir. Çünkü coğrafi işaretli diğer yemeklerimiz bayağı bir uğraş gerektiren yemekler olduğu için. Şimdi patatesi doğra, soğanı doğra, diğer malzemeleri attığınız zaman yarım saat içinde yapıp karnınızı doyurabilecek bir yemektir. Kısa zamanda da insanların memnuniyetini kazanan bir yemektir.
Mümkün de şuna yok deyivereceksin, kafayı üşütürler. O zaman Ne bulduysan onu yemek zorundasın. Mesela biz tek ayakkabıyı biliyoruz. Tek lastik almış babam. Önce çıkan onu koy giydiğiyle kor gider. Mesela ben bunları yaşadım. Kıymetini bilin. Biz bunları yaşadık. Nankörlük etmeyin. Bugün yoğu yok, varı var. Mesela benim çocuklarım olduğunda yerlerde olmadığını istemezlerdi. Şimdi bunlar öyle değil. Onu bulduracak sana. Aldığı ne? Abır cıbır bilmem cart curt. Ondan sonra da karnı ağrıyor abi. Bugünkü gıdaları tasvip etmiyorum şahsen yani. Katkılı olduğu için mi? Neden ise bilmiyorum.
Eski olan her şey insanın geçmişe götürüyor, çocukluğuna götürüyor, tarihe götürüyor ve eskilerimiz ne yapmışsa hep güzel yapmışlar. Tabii bu nostalji dediğimiz bu geçmişe özlem de var bunun içinde. Yeni nesil gıdalar hemen ye çık, yani fast food dediğimiz zaman hızlı tüketim, hızlı yaşam bizim birçok zevkimizi, birçok kültürümüzü de maalesef silerek gidiyor. Biz de inatla bu kültürü yeniden yaşatmaya çalışıyoruz. Aslında yeni nesilde bu tatlarla tanıştığı zaman neyi kaybettiğini anlıyor ve yavaş yavaş onlar da sahip çıkmaya başlıyor. Bu böylelikle bu hikaye başladığında özellikle belediyelerimiz eliyle, biz de belediye olarak şehirde çok etkiliyiz. Her alanda, sadece belediye hizmetleriyle değil, özel sektör de bu alana girdi. Ucunu kanattığınız zaman arkanıza özel sektör düşüyor. Bir de bakıyor bu işte bir hani talep var, para da kazanıyorlar ve böylelikle aslında hem ekonomiye hizmet edilmiş oluyor, hem yeme içme kültürüne yani gastronomiye hizmet edilmiş oluyor, hem de kültürümüze, geçmişimize, kendimize sahip çıkmış oluyoruz.
Hepimiz çocuklarımızla, arkadaşlarımızla turizm amaçlı, gezmek amaçlı, işte tarihi yerleri görelim, işte denize gidelim, farklı ülkelere gidelim diye seyahatlere çıkabiliyoruz. Aslında düşündüğümüzde gittiğimiz işte Karadeniz bölgesine gidiyoruz. Aslında yemek için gidiyoruz. Tabii ki orada işte şurayı görelim, burayı görelim diyorsun ama aslında insanlar tatile, gezmeye, yemek için gidiyor. Dolayısıyla turizmin birinci noktasında konabilecek şey yemektir. Gider müzeyi görürsünüz ama illaki yemek yemeniz lazım. Konya'nın da şöyle bir özelliği var. Biliyorsunuz Selçuklu'ya başkentlik yapmış. 200 yıldan fazla bir şehir Konya. Hem Orta Asya'dan ecdadımız Konya'ya gelirken getirdikleri bir yemek kültürü var. Ayrıca başkent olduğu için başkentliğin getirmiş olduğu ayrı bir yemek kültürü de var bu şehirde. Bütün bunlar harmanlanmış. Osmanlı'da da önemli bir şehir. Osmanlı yemek kültürünün de geldiği, harmanlandığı çok özel bir şehir Konya. Yani insanlar etli ekmekle, son dönemde yağ somunuyla Konya'yı anıyorlar. İkisi de efsane yemektir fast food tarzında. Ama Konya'nın gerçekten bilinmesi gereken çok fazla güzel, ağır yemekleri var. Konya yemek konusunda Türkiye'de en önde gelen şehirlerden bir tanesi.
Şimdi gençlerimize kolay ve basit yemek olarak öneririm. Yapılır. Biz nasıl babaannemizden kaldı, devam ettiriyorsak ben de isterim çocuklarımızın, gençlerimizin bu yemekle Konya'da ilerlemesini isterim yani. Günümüzde artık insanlar yapılan fast food tarzı yemeklerden zevk almamaya başladılar. Bu tarz yemeklere yönelik bir dönüş olduğunu düşünüyorum. Böyle de devam etmesi bence güzel bir şey. Benim çocukluğumda bayram yemekleri olsun, büyük yemeklerde yaprak sarması, yoğurt çorbası, bamya çorbamız, etli pilavımız, su böreğimiz olmazsa olmazımız, bunları yapılıyordu ve ben de bu şekilde devam ettiriyorum. Çocuklarım da görsün, bunlar da devam ettirsinler istiyorum ve güzel oluyor. Ben yapıyorum. Güzel sofralarda hazırladığımı düşünüyorum.
Şimdi insanlar bu coğrafi işaretli mıhlamızı gördüğü zaman çocukluğuna bir geri dönüş yaşayacak. Aa işte benim zamanımda babaannem yapardı, anneannem yapardı, annem yapar diye geçmişe bir özlem hissetmeye başlayacağız ve insanlar bunu tekrar mutfaklarına getirme noktasına taşıyacaklar. Bu da bizim için artı bir değer olacak. Çünkü kültürümüzden günümüze ne aksatabiliyorsak, ne layıkıyla getirebiliyorsak bizim için mutluluk verici bir olaydır.
Memleketinizin kıymetini bilin bir. Ailelerinizin, babanızın, annesinin kıymetini bilin iki. Olmazsa olmaz. Ecdadımızın kıymetini hep birlikte siz de biz de herkes bilsin. Buralara nasıl sahip olunduğunu mutlaka bu bilinsin. Sizler okumuş insanlarsınız, belki tarihlerden daha iyi bilirsiniz ama okumuş adam ama ecdadına küfrediyor. Aileyi bir kere aileye, anne babanın değerini mutlaka bilin. Her şey oradan başlıyor. Mutlaka. Anne babanın değerini, duasını almıyorsanız o hayat bence boş. Bu çok önemli. Eskiden de biz bunu babamızdan bunu duyardık, öğrenirdik. Bize aynı tavsiye ederlerdi. Biz de aynı tavsiyede bulunuyoruz gençlere. Çocuklarımız için de geçerli, sizler için de geçerli, bütün gençler için geçerli. Önce mutlaka ve mutlaka anne ve babanın değerini, yakın eş dost değeri, memleketin değeri mutlaka bilinmesi lazım.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.